Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oyunlarda nasıl sesimizi değiştiririz veya işte birisi bizi aradığında nasıl trolleriz, bunu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ee, isterseniz yana, yanınıza bir telefon alıp diğer telefona dinletebilirsiniz. İsterseniz de P U B G oyununa girip milleti başarılı bir şekilde kız sesiyle trolleyebilirsiniz. O videoda sormuştunuz nasıl yapıldığını, ben de dedim ki böyle takipçilerime, abonelerime çok güzel bir video çekeyim dedim. Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız iki saniyenizi ayırıp lütfen kanalımıza abone olun. Abone olmanız bizler için çok önemli. Bana destek olmayı unutmayın lütfen. Like atıp abone olalım. Bu video toplamda iki yüz like bekliyorum. iki yüz like geldikçe bir sonraki videolarımızda hızlı bir şekilde yapmaya devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar sizin için oraya bilgilendirici videolar serisinde bırakıyorum. Orada işinize yarayacak dolu video var. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldik videomuza. Arkadaşlar iki tane uygulamamız var. İkisi de Play Store'da. Yani başka bir siteye girip iki saat reklamları geçip öyle yap böyle yap demeyeceksiniz. Kesinlikle ikisini de reklamsız bir şekilde Play Store'dan indirebilirsiniz. Ben açıklamada linklerini size vereceğim. İlk uygulamamız arkadaşlar, bu uygulamada kendi sesinizi değiştiriyorsunuz. İlk önce girdik. Buradan sesinizi başarılı bir şekilde kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben konuştuğumda şu anda o kaydediyor. O kaydettikten sonrasında da hemen kaydı bitiriyorum. Reklam yapıyor arkadaşlar. Bu reklam ben hemen geçeyim hızlıca. Ekranı kapatıp. Reklamları başarılı bir şekilde atlayabilirsiniz. A P K sürümünde çok isterseniz de daha sonrasında sizlere de veririm. Normalde ilk önce bir dinleyelim.
Başarılı bir şekilde kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Ben
Helium'du bu arkadaşlar. Robotu dinleyelim.
Başarılı bir şekilde kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben konuştuğumda şu anda o kaydı.
Böyle ben yakınlaştırarak hatta dinlettireyim.
Kaydedebiliyorsunuz. Ben konuştum.
Mağara, canavar,
Başarılı bir şekilde kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar.
telefonda,
Kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben konuştuğumda şu anda
cyborg. Arkadaşlar burada bir sürü çeşitler var. Yani burada var ya, dolu çeşitler var. Ee, ve mesela baş dönmesi bile varmış. Başı döne döne. Ölüm. İstediğiniz gibi arkadaşlar, yani istediğiniz efektlerin hepsi burada mevcut arkadaşlar. Daha sonrasında şarkı söyleyen sincaplar varmış mesela. Tekrardan sesimi kaydediyorum mesela ben. Bu arada bunların hepsini kaydedebiliyor, hatta indirebiliyorsunuz. Ses kayıt, ses testi, ses bir iki üç, ses bir iki üç. Evet, sesimizi kaydettik. Şarkı söyleyen sincaplarda buraya bastığımda kaydı kaydet diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Zil sesi olarak atabiliyorsunuz. Sesli görüntü oluşturabiliyorsunuz. Paylaşabiliyorsunuz.
Ses kayıt, ses testi, ses bir iki, ses bir.
Dünya dışıydı bu da. Küçük yaratık.
Ses kayıt, ses testi, ses bir iki üç, ses bir iki üç.
Geriye doğru.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar istediğimiz gibi, e, bütün efektleri buradan ayarlayabiliyoruz. Geldik bomba yeri arkadaşlar. Burası kesinlikle efsane. Yani, e, buradaki kayıtları gösterdik arkadaşlar. Buradan isterseniz ayarlarınıza bakabilirsiniz. Piyano da varmış. Piyanoya da bakalım hemen. Piyano acaba başka bir uygulama mı? Hayır. E, valla burası tam anlamadım ama burada bir piyano diye de bir şey var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Eğer kullanırsanız kullanırsanız eğer böyle bir şey de aktif, haberiniz olsun.
Doları sadece birkaç günde nasıl
Sadece reklamlı arkadaşlar uygulamalar. Reklamsızını çok isterseniz eğer, e, yorumlarda belirtin. Ben yorumlara ayrı bir kategori açarım sizler için. Şimdi gelelim diğer uygulamamıza arkadaşlar. Bu uygulamada aynı şekilde Play Store'da, ben aşağıda linklerini bırakacağım. Girdik arkadaşlar. Burada arkadaşlar istediğimiz kadar şey söyletebiliyoruz. Mesela Discord sesi için, Valorant için, LoL için, genel bir, genel iki, P U B G, P U B G, özellikle P U B G. İstekler, C S G O, tanışma, yani istediğiniz kadar var, var arkadaşlar burada. Burada nasıl kullanılır diye bir kısım var. Gördüğünüz gibi istiyorsanız, e, burada, e, ya, şakayı yapmak istediğiniz kişi arıyorsunuz. Daha sonrasında uygulamayı açıp kullanmaya başlıyorsunuz. E, örneğin iki adet telefon kullanılarak birinci telefondan ikinci telefona, e, başarılı bir şekilde ses aktarmak. E, seçenek üç ise çift ekran özelliği, WhatsApp ve, e, uygulamamızı çift ekrana bölün. Mesela arkadaşlar ben birazdan onu da sizlere göstereceğim. Hemen şuradan Hemen, e, arkadaşlar buradan ben size nasıl yaptığımızı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle geldik bu uygulamamızda reklamlı. Burada bize seçenekler var. Buraya arkadaşlar bütün seslerde arama yap. Yani ben bütün hepsine bakacağım bu sefer. Bana U C'yi atar mısın? Şimdi ben ilk önce bunu söyletmek istiyorum.
Bana uç atar mısın? Aşkım ne yapıyor?
Aşkım ne yapıyorsun söylettik. Daha sonrasına bakalım arkadaşlar. Şöyle iyice bakıyorum. Merhaba Mahmut.
Merhaba Mahmut.
Alo.
Alo.
Ben Cumhurbaşkanınızım.
<laughs> Ben Cumhurbaşkanı, Başbakanım.
Ben Cumhurbaşkanı Başbakanınızım diyormuş. E, merhaba Furkan. Merhaba Bekir bile varmış arkadaşlar.
Merhaba Bekir.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada var ya dolu sesler var. İşte burada benim adım Simge, benim adım Alev, günaydın, iyi akşamlar. Deneyelim.
Günaydın.
Denedik. Sesimizi de açalım.
Neredesin?
Sonra arkadaşlar insan bir selam verir ya.
İnsan bir selam verir ya.
Mesela ben P U B G'de emülatör oyuncusuyum ve, e, bilgisayar için böyle şeyler fazla yok arkadaşlar. Mesela oyuna girerim. Mikrofonumun yanına bunu koyarım. Daha sonrasında
Orada mısın?
Evet, gördüğünüz gibi şu anda sizi bile işletebilirim.
Ben Ankara'dayım. Ankara'da oturuyorum.
Gördüğünüz gibi bunların hepsi ayarlanmış arkadaşlar. Oyunda nasıl deneyeceğiz? Arkadaşlar şurada bir ayarlar butoncuğu var. Bakın şurada beyaz. Buna bastığım zaman şu anda bu panelime geldi. İstediğim gibi çıkarım. İstersem Instagram'a girerim. Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın. X X Bekir Emirhan arkadaşlar. Şöyle size de hesabı göstereyim. Buradan arkadaşlar favorilediklerinizi başarılı bir şekilde görebiliyorsunuz. Hem favorilediklerinizi hem hepsini görebiliyorsunuz. Mesela şuradan ben az bir şey aşağıya kaydıracağım. Çünkü hep aynalarını görüyoruz. Şöyle hemen.
Teşekkür ederim.
Bir de tek kız değil arkadaşlar. Bakın altın çiziyorum. İki kız var. İki kız birden ses kaydı yapmış ve buraya yüklemişler, yüklemişler.
Hiç sormuyorsun beni.
Evet, böyle diyerek
<laughs>
böyle diyerek arkadaşlar istediklerinizi trolleyebilirsiniz.
Özlüyorum seni.
Mesela ses kaydı atacaksınız. Hemen tutuyorsunuz ve ses kaydını atıyorsunuz.
Aklını alırım. Dikkat et.
Karmaşık işler onlar işte. Sonra
Salaklardan tesbih yapsalar imamesi sen olursun.
burada arkadaşlar istediğiniz kadar ses efekti var. Yani buraya ayarlamışlar ve burayı döşemişler, halletmişler. Eğer bir sonraki videolarda da böyle şeyler tanıtmamı istiyorsanız beğeniyi atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de neler yapalım? Bunları yorumlarda belirtin. Bana da hem yeni video fikirleri olsun. Hepinizin e, yorumlarınızı videolarda bekliyorum. <laughs> Trollediklerinizi de bana yazmayı unutmayın. Hatta video çekip Discord adresimize atabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.